Arkadaşlar yeni bir oyun gelmiş. <clears throat> Ben de daha yeni bakıyorum şu anda. Bu ne ya? Yeni oyun yüklemiştim. Bakın böyle basılı tutuyorum. İlerleyeceğim galiba, onu anlamadım. Çözüp gelin mi? Şöyle şarjör değiştir. He tamam. Tamam tamam. Gel. Gel. Kafana. Allah. Allah. Aa, continue. Yeni geçelim. Oo. Start. Allah. Oğlum zor, zora benziyor Allah. Ay. Ne var? Aa. Oha. Lan. Ne, ne oldu ya? Bir şey çıktı kan gibi. Oh, hello. Tam. Oo, çok ısındı. Ama ileride çok zor olacak. Yeni silah açıldı galiba. Tam anlayamadım arkadaşlar. Startı verelim. Yürüyoruz değil mi? Uy. Yapıştırdım. Allah. Allah. Bunun mermi değiştirelim. Gel lan buraya. Ben tekliği almışım ha. Ha, ben ne diyorum? Allah belanı. Gel, gel, gel. Gelme. Yapıştırın lan, gelme. Yeah, canlı yayın lan oğlum, manyak mısın? Allah belanı vermesin. Tüh. Niye geliyorsunuz? Oo. Allah. Hayır, hayır. Hayır. Bu ne lan? Hayır, hayır.
Ne geliyor? Ne geliyor? Hayır, hayır. Şunları öldürmem lazım. Çok iyi. İyisin. Kötüsün. Hayır. Dibimdeler. Şunu bir fulleyim. Gel lan buraya. Gel. Ne lan? İş. Hiçbir şey yapmıyorsun sen de ha. Allah he. Los sen de bir şey yapmıyorsun valla. Boy. Küçük kardeşlerimiz bakmasın. Ha. Ha. Bombi. Allah size bombi. Yuhu. Kesin hepsi benim yanıma gelecek ama. Ondan net eminim. Allah. <gasps> Allah. Hayır. Uy. Ne bakıyorsun? Ha. Biri mi var? Ne? Sizden mi korkuyorum? Gel. Dur. Şöyle değiştir. Sakın yapma. Uf. Çok iyi. Oo, çok güzel geçiyor ya. Sevdim ben bu oyunu. Bu videolar daha çok geliyor. Bayağı iyi olacağız. Bunu da edeceğiz. Hadi hadi. Oo. Allah. Ya. Gel. Ya yine öleceksin işte. Yok, hayır. Ya bak ben bu ortamları hiç sevmem ya. Sıkışmış ortamları. Gelme lütfen. Gelme. Arkadaşlar. Eh, bomba yok. Aa. Ya. Gelsene. Niye gelmiyorsun? Korktun mu? Bir dakika gelsene, ne yapacaksın? Oh! Oy ödüm patladı. Pişir. Allah belanı vermesin. Şunu değiştir. Değiştir. Sakın yapma o dediğimi. Ne bakıyorsun? Ha. Animasyon gibi. Ne oldu? Böyle bölüm bölüm verecek galiba. <clears throat> Yanımızda <clears throat> arkadaşımız da var. Çok güzel.
Allah. Bak bak. Ne bakıyorsun? Ne? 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 Çok mu keyifliydi? Hayır. Ayu. Oradan nasıl geliyor lan? Allah. Lan mermi yokmuş. Kaçamıyorum, edemiyorum ki. Kaçamıyorum, bir şey yapamıyorum ki. Kaçsam? Hayır. Sakın. Öleceğim. Ya. Baştan. Aura biraz etkiliyor ya. Ya bunu kullanmak istemiyorum çünkü. Ne bakıyorsun ya? Oy, çok çabuk öldüm bunda. Tam o taramalı her zaman elimizde olacak. Bak. Üste gelecek. Geldi mi? Hı. Tamam. Bu kafadan öldü. Hemen şşş. Bak bura. Bura, burada biraz daha zor. Çok değiştir. Çabuk değiştir. Animasyon girmişken. Hayır. Değiştir. Yapma. Oo. Değiştir. Ya ya ya. Aa, sniper. Çok güzel. En sevdiğim. Uzaktan uzaktan indiririm ben bunları. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bu bizim ordumuz değil mi? Başka bir. Oo, sevdim bu birliği. Oo, oo, sniper. En sevdiğim. Aa, bir dakika, öldüm. Şu baştaki. Hemen değiştir. Diğerini değiştir. Değiş şunu. Niş. Seni gidip. Tamam. Geçtik, tamam, çok iyi. Aa, sen ne yapıyorsun gülüm? Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsin. Oo. En sevdiğim sniper.
Evet, oraya araba geliyor. Ne var onun içinde onu anlamadım ben. Gomtan. Gomtan. Tomtan değil. Oo. Ne var lan onun içinde? Gel buraya gel. Uy. Aha. Oo, o mermiyi mi gördük harbiden yani? Üf, ben daha iyi bir şey görmek istemiştim. Aa. Ha, bunlar hani kana geliyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.